Fenerbahçe Başkanı yönetimi abi yarından tezi yok. Olağanüstü genel kurul kararı almalıdır. Bu benim belki bu sene söylediğim 5. baskı. Bunu yapmalıdır. Hem kendisi için hem Fenerbahçe için. Ama kendisi ne diyordu? Ben burada olduğum müddetçe Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayacaklar diyorsa, bir başkan da bir Fenerbahçeli ise demek ki bir şeyler biliyor, bir şeyleri hissediyor. O zaman sizin bunu dediğinizin ertesi günü o koltuktan aşağı inmeniz lazım. Şimdi abi Mourinho gibi bir adama bırakın Fenerbahçe, bir Türk vatandaşının tahammül etmesi mümkün değil. Bugün kültürden bahsediyor. Benim diyor kültürüm bu değil diyor. Ne senin kültürün ne abi? Senin kültüründe tazminat var, para var, kibir var, ukalalık var. Şimdi o cümlesi bana göre o derbi maçından sonra Türk hakeme karşı söylediği söz kadar ağır bir sözdür. Benim kültürümde bu yok diyor. Sizin kültürünüz ne demek ya? Ve kimse de çıkıp ağzında bir şey demiyor. Abi rakip takım teknik adam burnunu sıkarsın. Hakeme bir şey dersin.